Merhaba arkadaşlar, yirmi üç yaşındayım ve sözleşmeli er olarak görev yapıyorum. Benim hikayem biraz farklı. Ailesiz büyüdüm ve hayatın zorluklarıyla erken yaşta tanıştım. Hep güçlü olmak zorundaydım. Okula gidemedim. Küçük yaşta sanayide çalışmaya başladım. Ufak tefek harçlıklarla geçiniyordum. O zamanlar kumarla hiçbir bağım yoktu. Hayatım yirmi yaşına kadar böyle geçti. Sonra bir dükkan açma hayaliyle asker olmaya karar verdim. Para biriktirip hayallerimi gerçekleştirecektim. İlk bir yılım harika geçti ve altı yüz bin T L biriktirdim. Yememeye, içmemeye özen gösteriyor, her kuruşumu dikkatlice harcıyordum. Ancak bir gün yanında kumar oynayan bir devrem dikkatimi çekti. İlk başta ilgimi çekmese de bir süre sonra onu izlemeye başladım. Bir gün yanında iki yüz bin T L kazandığını gördüm. Abi, sen nasıl yaptın ya diye sordum. O, kayıplarını asla anlatmadı. Bana sürekli kazandığını söylüyordu. Yarın izne çıkıp araba alacağım dedi. İşte o an zehirlemişti. Akşam oldu. Girdiği siteye ben de girdim. Para yüklemeyi bilmiyordum. Onu aradım. Bana yol gösterdi ve iki bin T L yatırdım. Kaybettim. Boş ver, bana gelmez bunlar dedim ama o gece uyuyamadım. Bu para benim yemek param, sigaram diye düşündüm. Nasıl verdiğime inanamadım. Ertesi gün bir uzman yanıma geldi ve durumu anlattım. Bana salak mısın? iki bin T L ile kazanamazsın. En az yirmi bin T L basman lazım dedi. Ben de denemeye karar verdim. yirmi bin T L yatırdım ve onu da kaybettim. Ağladım, çok üzüldüm. Ne zorluklarla kazandım bu parayı diye düşündüm. O gece uyuyamadım. Sonra elli bin T L yatırdım ve üç yüz bin T L kazandım. Evet, kazandım ama aslında bu benim sonum oldu. O gün kumara bağlandım. üç yüz bin T L ile yedim, içtim, altın aldım. Ama dört gün sonra yüz bin T L kaybettim. Strese girdim. Çık artık diyordum kendime ama çıkamadım. iki yüz bin T L daha yatırdım ve onu da kaybettim. Bir yıl boyunca kumar oynadım. Biriktirdiğim altı yüz bin T L'yi kaybettim. Şimdi elimde hiçbir şey yok. Maaşım yatıyor ama artık kumara vermiyorum. Vermesem ne olacak ki zaten? üç yılım boşa gitti. Evlilik, iş yeri, araba hayallerim suya düştü. Şu an elimde hiçbir şey yok. Borcum da yok ama kendimi kaybettim. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Kimsem yok. İçimdeki bu ateşi kime anlatayım? üç yıl boyunca ölümlerden döndüm, yaralandım, çok şey çektim ama elimde hiçbir şey yok. Devrelerim ev aldı, araba aldı, evlendi. Ben ise çulsuz geldim, çulsuz kaldım. Mesleği bıraksam, kalacak evim bile yok. Yaptığım bu hataya bakar mısın? Kendimi nasıl affedeceğim? Aynaya bakamıyorum. Sabah tıraş olurken yüzüme bakamıyorum. Gözlerimi kaçırıyorum. Kendimi neden bu hale getirdim? Bana yazıklar olsun. Sakın abilerim, ablalarım, sakın gençler. Kimseye uyup kumar oynamayın. Ben kendimi rezil ettim. Lütfen siz kendinizi rezil etmeyin. Sağlıklı ve huzurlu bir gelecek için herkese kumarsız hayatlar.